Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abone olanlar, olmayanlar, gizlice takip edenler ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ciddi bir konu konuşacağız. Çünkü hedefimiz çok fazla. Başlıkta gördüğünüz her şey tamamıyla gerçek. altmış kilolardaysanız ve bir altmış boyundaysanız ortalama iki santim. Ama daha da farklı kilolarda ve daha farklı uzunluklardaysanız daha da fazla vereceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün bolca su içiyoruz. Evet, konumuza geliyoruz. Su orucu, water fasting, açlık orucu, su diyeti, artık her ne diye geçiyorsa ki benim bildiğim su orucu ya da water fasting, artık hangisi kabul etmek istiyorsanız bu hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi su orucu dediğimiz şey aslında ne? Normal oruçta bir bağlantısı var mı? Farklılığı var mı? Ne işe yarıyor? Niçin kullanılır? Etkileri neler? Sonraki tepkileri neler? Sonuçları neler? Sonrasında nasıl hayatınızı devam ettiriyorsunuz? Yaptıktan sonra nasıl bir düzen yapmanız lazım? Ya da gerçekten etkili mi? Sonrasında verdiğiniz kiloları hızlıca mı geri alıyorsunuz? Bunlar hakkında upuzun konuşacağız. Su orucu normal bildiğiniz oruç sisteminin aynısını düşünün. Sahurla iftar arasında ki orijinalindeki durum böyle. Yani belki farklı görmüş olabilirsiniz ama asıl orijinali bu. Sahurla iftar arasındaki süreçte normalde tuttuğumuz oruç gibi oruç tutuyorsunuz. Fakat tükettiğiniz tek ürün sadece ve sadece saf su. Suyu aromalandırmadığınız, şekerlendirmediğiniz, başka sıvı tüketmediğiniz, yani daha doğrusu çay, bazıları kahve içiyorlar, sade kahve ya da sütlü kahve gibi ürünler, aslında sadece su dışında hiçbir ürün yok. Araya kesiyorum, bir kamu spotu giriyorum. Eğer kronik rahatsızlıklarınız, belirlenmiş tanı konulmuş rahatsızlıklarınız varsa, ergenlik çağınızı daha tamamlamadıysanız, çok ağır işlerde çalışıyor ya da çok ağır sporlar yapıyor ya da çok efor sarf ettiğiniz bir yaşamınız varsa ve her şeyin başında bir uzmana danışmadan, uzmanınızdan onay almadan kesinlikle böyle bir şeye başvurmayın. Kendi hikayemden önce nasıl olduğunu devam etmek istiyorum. Şimdi uzmanların bir kısmının önerdiği şey şu. Aslında su orucu, otofaji denen bir durum var. Vücuttaki toksitleri ve vücudumuzun kendi atıklarını attığı bir sistem var. Bizim bunun için belli bir süre gıda tüketmiyor olmamız, vücut sistemini biraz şaşırtmış olmamız ve e, vücuttaki toksitleri atmak üzerine bir çalışma yapmış olmamız gerekiyor. Su orucuna da ben bu sebeple başladım. Çünkü biliyorum vücudumuzda atılamayanlar var, sürekli birikenler var. Maalesef ki günümüz şartlarında çok doğal ürünler tüketemediğimiz ve paketli gıdalar gibi ürünler tükettiğimiz için sağlıklı olmayan bir altyapımız ve çalışma sistemimiz var. Ben otofajiyi araştırırken su orucunu ve su orucundan sonra da otofajiyi ve diğer tüm bu toksitleri atmak üzerine olan çalışmaları gördüm. Bu konuyu Eğer daha önce duymadıysanız mutlaka araştırın. Aydın Salih'i duymadıysanız onu mutlaka okuyun. Onun dışında uzmanlarla ilgili doktorların da bu konuda, bu platformda yine tekrardan bulunan videoları var. Öneriyorlar, önermiyorlar, nelere dikkat etmeniz lazım, hangi durumlarda kullanmamanız lazım, yapmamanız lazım gibi sonuçlar aktardıkları çalışmalar var. Uzmanınızdan da onay alırsanız sizi nasıl bir süreç bekliyor onu biraz anlatmak istiyorum. Ben su orucunu yani orijinalindeki gibi yapmadım. Daha doğrusu oruç saatlerinde yapmadım. Şöyle yaptım. Tüm gün boyunca sadece gıdasız su tükettim. Bir önceki akşam sekizde başladım. Başladıktan sonra ertesi gün uyandığınızda zaten herhangi bir açlık gibi bir durum hissetmiyorsunuz. İlk altı saat boyunca bir önceki gıdaları vücut tükettiği için zaten herhangi bir farklılık olmuyor. Uyandım. Ondan sonra artık böyle su içmeye başladım. Sonra saat böyle işte öğlen iki üç gibi biraz böyle mide kazıntısı başlıyor. Çünkü şöyle bir şey var. İlk altı saatte her şey normal gidiyor. Vücudun glikojen depolarındaki her şey zaten tüketilmeye devam ediyor. Sonrasında ise ufak bir açlık bastırıyor. O açlıktan sonra ruh halinizde ufak değişiklikler oluyor. Ben ki benim gibi bir insansanız ben açken çok böyle mutlu, gülücük saçan bir insan <laughs> maalesef ki olamıyorum. altı saat sonrasında ise yani yaklaşık işte kalktınız öğlen falan geçti. Öğleden sonrasında ise şöyle bir şey oluyor. Yağ enerjiye dönüşmeye başlıyor. Siz bunu yapmaya devam ederseniz üç günlük altı günlük periyotlarda yapmaya devam ederseniz üç gün sonrasında işte proteinleriniz parçalanmaya başlıyor. İşte bir hafta sonrasında metabolizmanız güçsüzleşiyor. Şöyle bir durum var. Ben iki gün denedim ama iki günden de biraz daha fazla sürdü. kırk sekiz saat gibi değil de altmış saat falan sürdü benimkisi. İlk gün muazzam kalktım. Biraz halsizlik var ama çok fazla değil. Dışarıda işlerim vardı biraz. Spor yaptım ayrıyetten. Çok fazla yaptım sayılamaz. Bir kol çalıştığımı ufaktan hatırlıyorum. Ondan sonrasında böyle akşama doğru ben de artık şey oldu, hani böyle oruçta da olur ya, böyle bir üşüme gelir, bir serinleme gelir, işte hani böyle bir zihin bulanıklığı olur falan. Ondan sonra su içtim falan filan. Ertesi sabah kalktığımda sıfır açlık. Şok geçirdim. O kadar tokum ki sanarsınız akşam yemek yemişim. Muazzam bir tokluk. Her şey devam ediyor falan. İkinci günde artık şöyle bir şey oldu. Ben de ufaktan bir baş ağrısı başladı. Artık böyle öğleden sonra yani oruçlu gibi hissediyorum zaten kendimi, su tüketiyorum sürekli. Hani biraz daha rahatlasın vücudum diye. Ama inanılmaz bir baş ağrısı vardı. Ya ben çok fazla kahve tüketen bir insanım. Hatta kahve bağımlısıyım. Yani o yüzden benim için çok zor geçti. Ya böyle anlatıyorsunuz şey diyorsunuz ya bir gün iki gün ama yaşarken gerçekten öyle olmuyor. <laughs> Yani bu videoyu şey yapıp da uzmanınızla görüşüp de denerseniz çok ciddi anlayacaksınız. Daha önce yaptıysanız benimle aynı duyguları paylaşacaksınız. O altmış saat size altı gün gibi geliyor.
Çok uzun sürüyor. Bitmiyor yani. Sonra böyle hani ağrı kesici falan da alamıyorsunuz. Yani hiçbir gıda sokmadığınız için vücudun toksitleri atacak falan filan. İyi hoş, işte bağırsaklarımızı temizleyeceğiz, midemizi temizleyeceğiz, her şeyimizden arınacağız ama şimdi biliyorsunuz ki ilaçların bizim vücudumuzda ödem tutma gibi etkileri var. Biz de zaten ödemi atmak istiyoruz, işte toksitleri atmak istiyoruz, zararları çıkartmak istiyoruz. E, bu sefer ilaç alamayacağınız için çok kötü baş ağrısı çektim. İkinci gün çok fenaydı yani. Yani migrenim kesinlikle tutacaktı. O zaten kesin bir noktaydı yani. O yüzden inanılmaz zorlandım ikinci günde. Artık şeydim yani hani böyle yemek videoları izlemeye <laughs> başlamıştım. Böyle yemek videoları izliyorum biraz. Diyorum ki şöyle mi yemek kokuları geliyor. Bir de bu arada şöyle bir şey var. Ben bunu gerçekten hani böyle olacağını düşünmemiştim. Hani izlediklerimde vardı ama ikinci günün artık akşam üzerine doğru böyle bir şey kokuyor ve kokan bir şeyi çok net algılıyorsunuz. Diyelim ki hani yani şey gibi düşünün. Hani bir parfüm kokusu ya da bir gıdanın kokusu ya da odadaki böyle farklı bir koku ya da dışarıdan gelen herhangi bir yemek ya da yeni bir gıdanın kokusunu çok net algılıyorsunuz. Ben buna çok şaşırmıştım. Yani sanki böyle koku hafızamı hiç koklamamışım gibi, bir sürü antrenman yapmamışım gibi herhangi bir şeyin kokusunu çok net duymaya başlıyorsunuz. İnanılmaz çok iyi koku almaya başlamıştım. Sence hangi gün yapalım gibi bir şey düşünecekseniz bence en mantıklısı çalışmadığınız, evde olmak durumunda kaldığınız, çünkü stresi çok kaldırabileceğiniz bir durum değil. Ruh durumunuz açlıktan dolayı böyle bir gerginleşiyorsunuz. Aynı zamanda zihinde bir bulanıklık olduğu için yaratıcılıkla ilgili çalıştığınız bir iş varsa mesela örneğin buradasınız ama değilsiniz gibi bir durum var. O yüzden çok böyle zihinsel ve bedensel efor sarf ettiğiniz hiçbir günde ben yapmanızı tavsiye etmem açıkçası. Yani bence en sağlıklısı ve en makulü cumadan başlayıp pazartesi de bitirmek ya da pazar akşamında bitirmek, artık gün döngüsünü ayarladığınız sürece. Ben derim ki cumartesi pazar yapın ama cumartesi pazar ben bunu yapayım, bir de tatile gideyim, biraz yüzeyim edeyim diyorsanız o çok çok zor. Yani hareketliliği minimuma indirmeniz lazım. Evinizde olmanız lazım. Antrenman yapmamanız lazım. Yani zihni de yormamanız lazım. Çünkü vücutta şöyle bir şey var. Enerji yok. Enerji girecek bir şey yok. Sadece su içiyorsunuz. E biliyorsunuz ki suyun da bize enerji verme gibi bir durumu yok. Diyelim ki biz bunu yaptık, denedik, iyi hoş. İki günden sonra yaparsanız bununla ilgili mutlaka videoları izleyin. Çünkü ben daha uzun süreyi yapmadım. Yapmadığım için de çok fazla hani o koşulları deneyimleyemediğim için de burada aktarmak istemiyorum ama eğer dört günden, beş günden fazla yapacaksanız dördüncü günde lavman yapmanız gerekiyor. Yani lavman ne demek? Bağırsaklarınızdaki dışkıyı dışarıdan bir müdahale boşaltmanız gerekiyor. Yani onun için de lavman yapmanız gerekiyor. Bu su orucunu yaptığınız zaman sonrasında hayatınıza geçerken hani normal süre döndüğünüz zaman bazı yapmanız gerekenler var. Hamburger yiyeyim, sonra çiğnemeli gıdalar tüketeyim, çok şey yapayım, işte her bulduğumu yiyeyim gibi bir şey yapmanız sağlıklı ya da önerilen bir durum değil. Eğer su orucunu yaptınız, bitirdiniz ve bittiği gündesiniz. E, ne yapabilirsiniz? E, çorbalar, Meyve suları, normal kendinizin sıkmış olduğu meyve püreleri, patates püresi gibi ürünleri tüketmeniz gerekiyor. Çünkü biz mideyi almadığımız için iki gündür, üç gündür hani bir rahatsızlık oluşturabilir. O yüzden bunları tüketmeniz lazım. Artık üçüncü günden sonra proteinleri falan almaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde yavaşça geçmeniz lazım ki çok büyük bir problem, sıkıntı olmasın. Gelelim videonun en güzel kısmına. Ben su orucu yaptığımda kaç kiloyla başladım, kaç kilo verdim, kaç santim inceldim. Su orucuna başladığımda elli dokuz kilo yüz gramdım. Bu benim cuma sabahı tartılmış olduğum kilo. Su orucunun ilk günü, yani akşam sekizde yaptım, sabah tartıldım. elli sekiz nokta yedi çıktı. Sonra ikinci gün tartıldım. İkinci gün tartıldığım zaman elli yedi nokta üç çıktı. bir kilo sekiz yüz gram verdim. Ben iki santim incelmişliğimi belimden ve göbekten ölçtüm. Çünkü biliyorum ki su orucunda depolanmış yağlardan gittiği için ve enerji tüketildiği için depolanmış yağların en fazla olduğu yer neresi? Tabii ki de göbeğim. Göbekten tam iki santim zayıfladım. Hem bel kısmından hem göbek kısmından, yani tap noktasından iki santim sıkılaştığımı gördüm. Bu arada devam ettiğim için, sürekli baktığım için kastan gitme gibi bir durum hani bende söz konusu olmadı. Bir de su orucundan sonra ben kilo aldım mı, ne yaptım, geri döndü mü, dönmedi mi, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Ben su orucundan sonra aslında kilo almadım. Ölçüm santimsel olarak da sabit kaldım. Fakat şöyle bir şey oldu. Karnım aç değil ama çok gıda tüketmek istedim. O yüzden eğer çok sağlam bir <laughs> iradeniz yoksa ya da tüketiminizi sınırlandıramıyorsanız iki gün üç gün yemediniz ya, vücut şey diyor hani yiyeyim, yiyeyim, yemek, yemek. Adeta böyle bağırıyor. Kendi canınız istiyor. Yoksa açlıktan ölüyorum, açlıktan gibi bir durum söz konusu. Dikkat etmeniz lazım. Çünkü kalori açıklığını verdiğiniz için iki gün, üç gün sıfır kaloridesiniz. Çünkü biliyorsunuz ki su sıfır kalori. En sevdiğim şey. Öyle yani. İki günde iki santim incelmek için önce uzmanınıza, sonra videoya başvurun. Çünkü incelmek bütün herkesin, bütün herkesin rüyası. Hepinizi seviyorum. Yaparsanız, yaptıysanız, denediyseniz aşağıya mutlaka deneyimlerini yazın. Çünkü ben çok merak ediyorum. Acaba sadece benden böyle şeyler oldu? Mesela benim zihnim kapalıydı yani. Off konumundaydı iki gün boyunca. Bakıyorum ama görmüyorum. Anlamıyorum. Sorulan sorulara cevap veremiyorum. Beni çok sarstı. <laughs> Beni gerçekten çok sarstı ama çok değişik bir deneyimdi. Yani yine olsa yine yapar mıyım? Yani sağlığım el veriyorsa yine olsa yine yaparım. Öyle yani. Hepinizi çok seviyorum. Videoya beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olmayan kullanıcılar, sizi görüyorum. <laughs> Benden bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ya ben yemek yemeyi çok seviyorum. Çok seviyorum. Ne yapacağız? Su orucunda ben. Gerçekten su orucu tutarken aynen ben bu şekildeydim.